Of hadi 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 kalkmam lazım. Vallahi var ya Batman olarak kalkmam lazım. Çünkü bugün yapılacak inanılmaz çok fazla iş var. Hadi bakalım şimdi şöyle çıkalım bakalım. Of of vallahi var ya bugün yapılacak çok iş var. Bu arada ben de level birim arkadaşlar. Hoş geldiniz videoya. Lütfen şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım şu anda arkadaşlar inşallah videoyu beğenip kanala abone olanların da annesi babası ölümsüz olur ve istediği bir şey gerçekleşir arkadaşlar. Lütfen herkes arkadaşlar videoyu beğensin ve kanala abone olsun arkadaşlar. Aramıza katılsın. Bu kadar basit abi. Videoyu beğen, kanalımıza abone ol, aramıza katıl abi. Bu kadar da basit. Hadi bakalım arkadaşlar şu an herkes videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Aramıza katılsın. Şimdi abi şöyle bir çıkalım bakalım yukarı. Bugün Batman olarak var ya efsane şeyler yapacağız. Ama bakalım bir ihbar mı ihbar var mı? Ona da bakmak lazım. Telefonu bir açayım bakayım şöyle. Aa, hadi bakalım şöyle bir polislerin e, telsizine sızayım.
Bildiriyorum bildiriyorum tekrar tekrar bildiriyorum. Cadde on ikide saldırı var. Şu anda köye saldırı var. Lütfen köye intikal ediniz. Bir sürü masum insan ölecek. Lütfen intikal ediniz köye. Bir sürü kötü adamlar basmak üzere. Duyan polisler varsa bütün ekipleri oraya bekliyorum. Lütfen intikal ediniz.
Ulan şimdi ağzınızı burnunuzu kırdım sizin arkadaşlar. Masum insanları öldürüyormuş. Hadi bakalım. Hala da videoyu beğenip kanala abone olmayanlar varsa herkese abone olsun arkadaşlar ve like atsın. Şimdi ilk göz ağrımı mı alsam yoksa abi bir dakika ben hangisini alsam ya? Ben bunu mu alsam? En güçlü kostümüm bu. Ama durun ya, bunu alacağım. Evet bunu alacağım. Şöyle bu moda da girdim. Evet şimdi bataranklarımı da alayım abi. Hop hepsini alacağım ya. Vallahi hepsini alacağım. Yanımda tutacağım. Şimdi şunları ben bir envanterime dizmem lazım. Şu tarafların hepsini bir dizelim. Tamamdır. İşim olduğu zaman alırım bunları da kullanırım. Şimdi abi hızlıca bir şekilde gidelim. Cadde on iki idi değil mi? Aynen cadde on iki idi. Şöyle bir gidelim bakalım. Abi gerekirse sudan yüzeceğim. Öyle gideceğim. Masum insanların hayatı söz konusu abi. Neyse. Hemen hızlıca bir şekilde gideyim. Zaten şurada hemen köyde. Hop şurada bir tane köprü var aslında. Oradan geçmem lazım. Şöyle hadi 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 hızlı bir şekilde gitmem lazım benim. Hop şöyle geldik mi? Tamamdır abi geldik. Vallahi billahi geldik. Şimdi hemen e, masum insanları kurtaracağım. Ulan siz kimsiniz lan? Evet şuradan bir geçelim bakalım. Şuradan şöyle hop tamamdır geldik abi, geldik geldik vallahi geldik. Şuradan da şöyle geçtik mi? Evet. Sizsiniz değil mi lan? Gel gel gel. Hepiniz gelin. Tamam siz öldünüz. Şimdi benim en uyuz moduma geçtik oğlum. Gelin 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 yarasalarım saldırın şunlara. Saldırın saldırın saldırın. Hepiniz saldırın. Hadi bakalım ben seni gebertmeyeceğim. Seni yarasalarım gebertecek. Hadi bakalım yarasalarım gebertin bakayım. Evet gebertmişler bile. Evet şimdi Batman hemen şöyle çantasından bataranklarını alsın. Oğlum var ya çok yanlış adama bulaştınız. Ben de bunu size kanıtlayacağım. Elektrik atayım bakayım. Şöyle gel gel. Gel bakayım. Aynen böyle çarpılarak ölürsün. Şöyle oha abi masum insanları gebertiyorlar bunlar. Hadi bakayım. Şöyle geldin mi? Aa ben göremiyorum. <laughs> Böyle ölürsünüz oğlum böyle. Şöyle bir dakika tamamdır. Böyle baya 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 atacağım şöyle. Bütün köy zaten mahvolmuş. Neyse ben şu kötüleri öldüreyim. Tamam kötüler de ölüyor. Evet güzel. Şimdi sen de öl bakayım. Sen de sen de. Öl bakayım öl öl. Batarang da öldüreceğim bunu da. Tamamdır. Gel bakayım sen de. Şöyle. Tamam o öldü arkadaşlar. Ona Allah rahmet eylesin. Şöyle bayağı bir geberteceğiz bunları da.
Şöyle tamamdır. Bunlar da öldü. Evet, bütün köyü neredeyse boşalttık bile. Tamamdır, güzel abi. Bütün köy arkadaşlar kötülerden arındı bile. Ama durun durun durun. Daha çok fazla var arkadaşlar. Şunları bir atalım. Başka siz de burada varsınız. Gel gel gel. Gel bakayım, gel gel. Şöyle sen de gel. Hop hadi hadi sen de gelsene. Hadi lan gelin lan. Aa, hepiniz gelin lan, hepiniz. Arkadaşlar çok sinirlendim. Vallahi çok sinirlendim. Masum insanları durduk yere öldürüyorlar ya. Size ne oluyor oğlum? Size ne oluyor? Hadi bakayım. Hadi. Evet, köydeki evler de yanıyor ama maalesef yanacaklar çünkü yapacak bir şey yok. Burada çok kötü insanlar var. Neyse, buradaki hepsini öldürmem lazım. Hepsini. Şöyle bir gidelim bakalım. Hepsini daha geberteceğim. Hiç gere merak etmeyin arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Hop sen de gel bakayım. Gel gel gel. Hop şöyle elektrik çarpsın size. Elektrik çarpsın size, eziyet ettire ettire öldüreceğim. Şöyle sen de mi geldin? Sen de mi geldin? Şöyle gel bakayım. Aa, sen kurtuldun zannettin ama yok. Öyle bir şey yok. Şimdi şöyle sen de patlayarak öl. Tamam, başka var mı? Abi vallahi bu köy çok kötü olmuş ya. Baksanıza arkadaşlar. Köprüyü falan yakmışlar. Şöyle siz de geberin bakayım. Ben çok fazla zarar vermedim sana. Köye geldiğimde böyleydi. Ama yapacak bir şey yok abi. Masum insanları öldüren adamlara ben de böyle onları yapacağım tabii ki de. Şöyle hop, içeride biri yokmuş lan, yanlışlıkla attım. Neyse hemen şöyle gidelim bakalım. Bak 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 bak. Sen ne yapıyorsun burada? Gel bakayım şimdi. Kaçamazsınız oğlum. Batman geldi. Batman sizden intikamını alacak. Şöyle hop bir dakika. Abi oyun mu kasıyor lan? Aynen, çok fazla şey attım. Patlayıcı attım, oyun kasıyor. Hadi bakayım sen de gel. Tamamdır, güzel. Şöyle hadi bakayım, elektrik çarpıyor. <laughs> Gelemiyorlar. Gel gel gel. Hepiniz gelin.
Gel lan buraya gel. Ağzını burnunu kırdım. Gel seni geberteceğim. Geberteceğim seni. Gel buraya lan gel.
Bir şey dedi sanki arkadaşlar. Bir şey dedi, geberteceğim geberteceğim bir şeyler falan dedi ama ben pek o duyamadım. Siz duydunuz mu ya? Şöyle hadi bakayım. Başka başka. Başka adam var mı? Başka yok galiba. Ha, sen de mi varsın? Geber bakayım sen de. Seni de elektrikle öldüreceğim. Evet, bu da elektrikle öldü. Güzel. Güzel bir şekilde, sakin bir şekilde geberttim abi. Çok zorlanmadım. Ee, neyse başka adam var mı? Bakalım arkadaşlar. Gelmişken hepsini öldürelim bari. Şöyle hop. Lan patlayıcı attım yanlışlıkla ya yere. Aa bu şey, pardon, bu yarasa çıkartıyor. Şimdi şöyle iki elde falan da kullanabiliyorum. Tamam ya, bunları şöyle bırakalım, şöyle yerlere falan atalım. Başka yok galiba ya. Başka olsaydı görür müydüm bilmiyorum da. Yok, bütün şehri gezdim ya. Aynen aynen, başka yok. Hadi bakalım o zaman gidelim abi evimize. Çok sinirlendim arkadaşlar ya. O yüzden bu kadar çok fazla şey oldum. Neyse hemen şöyle griplik kanımızı alalım ve uçalım. Evet, griplik kanımızı aldım. Şimdi şunları bir çantama koymam lazım. Şöyle hepsini bir koyayım bakayım. Tamamdır. Hemen şöyle uçacağız griplik kanımızla. Hop. Aa, bu da bizim Batman atıcımız ya. Vallahi çok fena. Şimdi bir dakika şöyle hop. Spider-Man ağ atıyorsa ben de bunu yaparım ya. Ben de bunu yaparız. Şöyle hop, ben de bunu yaparız ne demek ya. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Hadi biraz geç atıyor ama yapacak bir şey yok. Bunu da geliştirmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Halat tarzı bir şey ya. Atıyorum, tutunuyorum, gidiyorum. Şöyle hop, tamamdır. Hadi bakayım. Evime geldim abi. Valla kostüm değiştireceğim çünkü yavaştan akşam oluyor, görüyorsunuz. Güneş de batmaya başladı. Yavaştan akşam oluyor. Ben de ne yapacağım? Kostüm değiştireceğim tabii ki de. O yüzden gece kostümü giyineceğim. Yani Dark Knight, yani gece savaşçısı. Hadi bakalım şöyle. Bataranglarımı da satan yanımda. Evet, akşam oldu ya. Hemen şöyle gidelim bakalım. Akşam mücadelelerim de çok iyi oluyor. Evet arkadaşlar, bu arada videoyu lütfen beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle gidelim. Daha bitti mi? Tabii ki de hayır. Tabii ki de. Daha yeni başlıyor savaşımız. Şöyle gidelim bakalım. Hop bir dakika bir dakika bir dakika. Hop şöyle. Superman gelse Superman'i de gebertirim. Gece savaşçısı her daim yanınızda. Evet, şimdi şöyle gidelim bakalım. Batman olarak kurtarmaya devam ediyoruz da. Şurada bir tane ihbar aldım. Bakalım şu binaya bir gidelim. İnsanlara artistlikler artistlikler yapıyormuş. Şöyle bir gidelim. Ben bu binadaki adamların böyle bir şey yapacağına inanmıyorum ama bir gidelim bakalım. Şöyle gelin gelin gelin. Şöyle gençler, bir konuşmak istiyorum ya. Gelir misiniz? Şöyle lan oğlum, direkt saldırmaya başladılar. Buna lan bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ne oluyor oğlum? Niye saldırıyorsunuz?
İn ulan aşağı köpek, in aşağı, seni geberteceğiz şimdi. Bekle bekle bekle. Seni öyle bir döveceğim ki şimdi. Ağzını bunu kıracağım seni köpek. İniyorsun lan hemen aşağı it.
Oğlum öldürmek istemiyorum bak. Son gününüz, hayattaki son gününüz olur bugün. Neyse. Tamam hadi bakalım, öldürüyorum ben o zaman sizi.
İnsan olan aşağı köpek, it. İnsan oğlum aşağı in lan, seni geberteceğiz ha. Seni gebertiriz oğlum biz. Sen kimsin lan, sen kimsin? Bize kim olduğundan bahset oğlum, kim olduğundan bahset.
Ben kimim? Ben senin bugünden sonra neyin oluyorum biliyor musun? Azrail'in oluyorum. Hadi bakalım şöyle elektrikle seni öldüreceğim. Ben Batman'dim. Bana da yanlış yapmayacaktınız. Evet. Şöyle kostümden dolayı tanıyamadılar galiba. Batman olduğumu bilsem böyle bir salaklık yapmazlar herhalde. İnsanlara falan artistik yapıyorlarmış ya. Gebertiyorlarmış falan. Öyle bir duyum aldım ya. Ben dedim inanmadım ilk başta ama. Şöyle bir dakika. Gelin bakayım. Gel gel gel. Şöyle hop bir dakika. Sen gebermeyecek misin? Sen de gebereceksin tabii ki de. Şöyle binanızı ilk başta patlatayım. Şöyle bina patlasın. Ya abicim bir geber be ya, Allah Allah. Şöyle bir dakika. Tamamdır, sen de geber. Hop zorundaydım. Şöyle abi polisler de daha gelmedi. Gelirlerse gebertebilirler. Şöyle abi bunlar harbiden çok güçlü ya. Bakalım başka biri var mı? Abi yok yok, şimşek kullanmadan geberteceğim bunları. Çekiçle. Gel bakayım bu tarafa. Şöyle bir dakika, her yeri kırmak istiyorum. Vurma lan bana, vurma. Şöyle bir dakika, her tarafı ben bir kırayım. Bekle oğlum bekle lan, bir geberteceğim zaten seni de. Şöyle tamamdır. Şöyle bunları da bir kırayım. Başka var mı? Sen de geber bakayım. Tamamdır, bunu da geberttik. İçeride adam var mı? Tamam, içeride yok. Abi bu nasıl bir şey ya böyle? Vallahi bin tane adam çıktı içeriden. Ee, yangını da durdurmayı başardık. Şöyle bir yukarı kata çıkalım. Artık mahkumları kurtarmanın zamanı geldi. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler de varsa videoyu lütfen beğensin ve kanalımıza abone olsun. Şöyle adam var mı burada? Yok yok, burada da adam yok abi galiba. Şöyle çıktık abi en yukarıya. Hadi bakalım, siz varsınız. Gelin bakayım. Şöyle tamam, bunları da şimşekle geberttik. Başka burada adam var mı? Burada adam yok. Aynen, burada da adam yok arkadaşlar. Evet, mahkumları kurtarmayı başardık. Bakalım şöyle mahkumları hemen çağıralım. Ee, beyefendi şöyle beni takip edin lütfen. Beni takip edin, sizi güvenli bir şekilde indireceğim.
Ya çok teşekkür ederiz ya. Yo, çok teşekkür ederiz. Az kalsın ölecektik yani, vallahi son anda geldiniz ya. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videoyu beğenin ve bu kanala abone olun yani. Bu adam çok iyi ya. Kanala abone olun.
Teşekkür ederim beyefendi. Hadi bakalım gelin şöyle beni takip edin. Ediyor musunuz? Aynen ediyorsunuz.
Şimdi şuradan bir geçelim bakalım. Gelebilecek misiniz onu da bilmiyorum. Ee, bir dakika, siz gelemezsiniz ya böyle. Ben bir yukarı çıkayım. O zaman gelin bu tarafa doğru. Aynen bu taraftan gelin. Aşağı inin lütfen. Şöyle size sizi sakin bir şekilde indireceğim. Şöyle bir dakika. Hatta ittiremiyor muyum size? Aynen şöyle ittirdim abi. Tamamdır. Bir sıkıntı olmaz zaten. Bir şey olursa ben sizi tutarım. Ee, yukarıda biri mi kaldı? Aynen biri kaldı yukarıda. Neyse şöyle indireyim bakayım ben size. Gelin gelin lütfen gelin.